Burada kendimi kendi evimde hissediyorum arkadaşlar. AK Parti benim otuz yıl öncesinde Refah Partisi'nin o yasaklı döneminin bittiğinden sonraki süreçte içinde bulunduğum, yükünü her zaman omuzlarımda taşımak için gayret ettiğim, sonra da AK Parti kurulurken Kayseri'de devleti yöneten yol arkadaşlarımızla beraber karar verip AK Parti'nin kuruluşuna katkı vermiş, bir dönemde yönetim, il yönetiminde bulunmuş bir kardeşinizim. Aynı zamanda Hak İş İl Başkanlığı da yapıyorum. Birden fazla görevimiz vardı. Dolayısıyla bugün burada ben e, her ne kadar bir siyasi partiyi e, ziyaret ediyorsam da aslında kendimizi ziyaret ediyoruz. E, bundan da çok mutluyum, bahtiyarım. İl başkanımızla, yönetimle zaman zaman da görüştüğümüz şeyler oldu, e, anlar oldu. Dolayısıyla e, iki bin yirmi üç seçimlerinde bizim saklımız, gizlimiz falan yok arkadaşlar. Bugün C H P'yi de ziyaret edeceğim, orada da söylerim. Bizim iki bin yirmi üç seçimlerinde bir hedefimiz var. Cumhur İttifakı'nın tekrar kazanabilmesi için Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın e, bu seçimi alıp istikrarının devam etmesi için, mağdurun, mazlumun ülke içinde dışındaki akan kanların, ağlayan anaların gözyaşının bitmesi için ki buna en az AK Parti kadar genel başkanlığını yaptığım hak işinde e, önem verdiğini, aynı e, pencereden baktığını birçoğunuz biliyorsunuzdur. E, yanlış bir şey mi söyledim?
Genel Başkan Yardımcılığı diyecektiniz başkanım.
Genel Başkan Yardımcılığı. Genel Başkanımın doğru söyledim. Hak İş'in genel başkanı dedim.
Genel Başkanlığını dediniz de.
Hak İş'in ben genel başkan yardımcısıyım. Düzeltelim, Mahmut Bey duymasın. Yani Hak İş'i anlatıyorum. Hak İş'in de aynı duygularla, aynı anlayışla dünya, sınırlarımız içinde ve ötesindeki mağdur, mazlum, özellikle İslam coğrafyasındaki o ağlayan anaların, akan gözyaşlarının, ka-, şey, kanların durdurulması için iki bin yirmi üç seçiminin çok önemli olduğunu her gittiğimiz yerde anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz.
Öncelikle alışılagelmiş bir e, beyanat değil. E, bir e, sendika başkanı, hatta Hak İş gibi e, ülkemizin büyük konfederasyonlarından birinde görev alan bir kişinin e, bu şekilde bir e, siyasi beyanda bulunması e, kabul edilebilir bir durum değil. Şimdi e, malum bu bir önceki süreci var. E, o konuda da biz e, özellikle e, kentimizdeki e, önemli bir e, sanayi kuruluşuyla ilgili kademe yükseltmeleri konusunda beyanda bulunmuştuk. Bununla ilgili olarak e, bazı kişilerin e, dışlanmaya çalışıldığını söylemiştik. Bu açıklama onun e, tezahürü ve kabulü e, mahiyetinde. Şimdi Karabük'te e, Özellikle sendikalaşma faaliyetlerinde siyasallaşmaktan uzak durmak gerekiyor. Biz zaten baştan itibaren aynı şeyi söylüyoruz. Ama bunu yaparken özellikle böyle e, zar zor e, da olsa bir seçim kazandırılan e, ilgili başkanımız e, bu talihsiz beyanla e, işin doğrusu küme düşmüştür. E, şimdi bizim e, partimiz il başkanı olarak şunu söylüyorum, grubu olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, gruplaşmış bir e, parti olarak e, genellikle sivil toplum kuruluşları, devlet ve kamu e, nezdinde e, ziyaret edilmesi gereken yerlerdir. Yani ziyaret eder etmez o ayrı mesele. E, onu kendisinde zorlu, e, zorlayan bir husus değil. E, biz de yani bundan çok üzüntü duymadık işin doğrusu söylemek icap ederse. Ama e, asgari bir siyasi nezaket e, bunu gerektiriyordu. E, biz bu yönüyle de e, kendisini kınıyoruz. Yani taraf olmak e, zorunda değil sendikalar. Her görüşten emekçiyi temsil ettikleri e, ortaya konulduğunda, düşünüldüğünde e, onun e, siyasi beklentilerle yapmış olduğu e, bu açıklamayı kabul etmiyoruz ve yineliyorum, kınıyoruz.
Peki başkanım, bu e, Özçelik İş Sendikası Başkanı Yunus Değirmenci'nin neden hani işte İYİ Parti İl Başkanlığı ya da diğer partilerin il başkanlıkları değil de AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret etmesindeki sebep ne olabilir sizce?
İşte az evvelki beyanımın içinde e, gözüküyor zaten o düşüncemiz. E, AK Parti'den e, siyasi beklenti. Yani net olarak gözüküyor. Zaten e, gizlemiyor da baştan itibaren diyor, içindeyim diyor. E, bu yönde de bundan sonra da faaliyet göstereceğim diyor. Sanki bir siyasi e, sendikanın başındaymış gibi. Halbuki orası her görüşten emekçinin e, yer aldığı e, bir e, sendika. E, onun şahsi düşüncesi kendisini bağlar.